Elimdeki yeni Fritto fırınımın aparatı. Böyle bu bir çorba kaşığı yağıyla böyle kızartmalar yapabilmek için. Benim de aslında yeni oyuncağım. Çünkü hani bir böyle kullanma talimatında söyledikleri böyle birkaç çeşit hepimizin çok yaptığı işte patates kızartması, mısır patlatma, kestane gibi yiyecekler var. Tabii benim için de böyle ayrı ayrı oyuncaklar, bundan şiş kebap nasıl yaparım vesaire gibi böyle düşüncelerim var. Ama bunları yapmadan önce nasıl kullanıldığıyla ilgili birkaç tane bilgi vermek istiyorum. İlk olarak genelde bunları yaparken ön ısıtmaya gerek olmuyor. Bir tek kestanede, ama onun haricinde patates kızartırken veya mısır patlatırken hiçbir ön ısıtmaya gerek yok. İşleme mantığı da şu. Fırının arkasında böyle bir tane delik var. Bu ucu o deliğe giriyor. Ondan sonra böyle bir kaşık yağda <laughs> buladığınız, istediğiniz gibi birazcık baharatladığınız ve tuzladığınız yiyecekleri böyle yavaş yavaş çeviriyor. Ondan sonra üstten ve alttan böyle yüksek sıcaklık ve işte fanla birlikte böyle çok güzel o çok az yağla kızartabiliyor. Temel mantık bu. Bunu böyle yerleştirdikten sonra önemli bir detayı da burada bir oluğu var. Buradaki o iki oluk birbirine oturması gerekiyor. Ondan sonra onu kapattıktan sonra bu şekilde istediğimiz gibi ikinci veya altıncı programda çalıştırabiliriz. Zaten o programları koyar koymaz otomatikman çalışmaya başlıyor. Bunda hani neler yapabiliriz? İşte donmuş bir patatesi kızartabiliriz. Onun haricinde de kestane gayet güzel oluyor. Böyle tam kebapçı kestanesi gibi. Ve de mısır patlatabilirsiniz. Ayrıca siz ailece kendi yemeklerinizi de keşfedebilirsiniz. Mesela güzel bir böyle tavuk bagetini böyle güzel baharatlandırıp içinde nefis bir şekilde de yapabilirsiniz. Afiyet olsun efendim.